Herkese merhaba. Bugün Katar'daki okullardan, eğitim sisteminden biraz konuşalım. Bunun için de tabii bu konuda bize en çok yardım edebilecek bir e, misafirimiz var. Mehmet Emin buradaki okullara gidiyor. Dördüncü sınıfa gidiyor şu an. E, ve Katar'daki okullar hakkında biraz bize bilgi versin. Kendi tecrübelerinden. Mehmet Emin, e, Katar'daki okulla Türkiye'deki okulları bir karşılaştırır mısın bize? Hangi, nasıl olumlu olumsuz yönleri, seni zorlayan ya da kolay olan yönleri, hoşuna giden, gitmeyen. Sen iki yıldır buradasın, okuldasın.
Ee, şimdi evet, iki yıldır buradayım.
Evet.
Ee, buradaki ilk mesela şeyim nedir adı, deneyimim, buraya ilk geldiğimde, hatta ilk gündeki deneyimim bile şeydi, sosyalleşmeydi.
Hı. Aha.
Çünkü mesela ben Türkiye, Türk, Türkiye'de de bir okula gittim.
Hı hı.
Ee, ben e, yani Türkiye'de yarısı, yani birinci sınıfı, ikinci sınıfı orada okudum ben Türkiye'de.
Evet.
Ve ben bir sıraya oturduğum zaman insanlar bana bir anda işte arkadaş olalım mı, işte bu nasıl <laughs> sormuyorlardı. Benim mesela bir, bir açılmamı bekliyorlardı. Ondan sonra işte öyle öyle gittikçe oluyordunuz arkadaş. Ama ben burada bir sıraya oturduğum gibi herkes bana işte işte nasılsın, neredensin, bilmem ne, arkadaş olalım mı falan filan soruyorlardı.
Hı. Diyalog kurmaya çalışıyorlar.
Ve aynen diyalog kurmaya çalışıyorlardı.
Hı hı.
Ondan sonra bu çok güzel bir şeydi. Yani kendimi hiç yalnız, işte, yalnız hissetmedim.
Hı hı.
Sosyalleşme çok güzeldi. Ondan sonra okulun genel şeyinde de e, davranışları arasında da çok kötü bir davranış. Hatta yani kötü bir davranış, hele, hele fiziksel bir davranış, yani vurmak, işte ne bileyim itmek falan, fiziksel bir davranış çok hoş karşılanmıyor burada.
Hı.
E, yani hoş karşılanmıyor. E, kötü yani diyalog arasındaki bir e, kötü davranış da o da çok hoş karşılanmaz burada. Hele öğretmene edilen bir laf zaten hiç şey olmaz. Direkt müdüre gönderilir.
O konuda çok katılar tabii, müsaade etmiyorlar öyle şeylere.
Yani çok katılardır.
Hı hı.
Böyle her ay mesela kuralları olur e, buranın. Böyle işte e, çevresel bilmem ne, çevreyi koruma, işte saygı, sorumluluk, ona göre şeylerdir.
Hı hı.
Her ay bunlar olur. Mesela bu şu anki environmental awareness, yani çevre arasındaki, çevredeki bizim katkımız ya da etkimiz.
Yani o konuları mı e, konuşuyorsunuz daha çok onunla alakalı?
Aynen. O konuları konuşmuyoruz. Bizim bir tane dersimiz var. Haftada bir gün görürüz o dersi.
Hı.
Adı P dört C yani.
Hı.
O da böyle konuşma, diyalog, e, başka kültürleri konuşuruz.
Hı.
Bu neden böyledir? İşte international olması böyle midir? Yani her, her hafta farklı bir şey konuşuruz.
Hı hı.
Orada genellikle bu kuralları konuşuyoruz. Mesela her gün böyle iki kişi seçilir, tahtaya çıkar ve konuştuğumuz konu hakkında e, şey yaparlar, soru sorarlar.
Hı hı. Hı.
Aslında sorular da öğrencilerin sorduğu sorulara göre çıkar. Nasıl diyeyim? Öğrenci eğer diyor ki e, environmental awareness, neden yani çevreye bu kadar duygusal yani şey olmak zorundayız diyorsun. Ondan sonra oradaki tahtada duran kişi de onu yazıyor. Tabii en fazla yani hocanın izin verdiklerini yazıyor. Hep bütün soruları yazmıyor.
Hı hı.
Yazıyor onu tahtaya ve herkes bir şey veriyor. Nedir adı? Herkes oylama yapıyor. Hangi e, soru hakkında şey yapalım, araştıralım neymiş o diye.
Hı hı.
Ve o soru atıyorum diyor ki, biri diyor ki em, e, çevresel şey nedir diyor. Diğeri diyor ki ona niye ihtiyacımız var diyor.
Hı.
Diğeri de diyor ki çevresel şeyi ne, de, ne zaman kullanırız diyor.
Hı hı.
Ondan sonra herkes gözlerini kapatıyor. Çünkü neden yani hani biri ona oy vermiş ben de buna oy vereyim açısından değil, aslında çok önemli bir şey değil sadece öyle yani.
Hı. Hı.
Ondan sonra e, en fazla oy alan soru araştırılır ve bir tane defterimiz vardır.
Hı hı.
Büyük bir defter. Ona yazar sorular. Sonra bütün herkesin ifadesi nedir diyor. Her şey sorulara cevap verir. Bu güzel bir şeydir. Öyle.
Peki sınavlar nasıl? Türkiye'deki sınavlara kıyasla, kıyaslarsan zorluyor mu seni?
Sınavlar. Sınavlar. Şimdi sınavların bir tek İngilizce e, ve okuma sınavı birazcık zorluyor.
Hı
Arada bir yazma sınavı. Yazma sınavı beni çok zorlayan bir sınav değil yani.
hı. Hı
Cümle kurabilmeyi biliyorsanız, cümlenin e, cümlenin yani atıyorum phrase'lerini falan biliyorsanız zaten kolay cümle kurmak. Ondan sonra sadece bir de spellingleri unutmazsanız iyi olur. Ama gerçi writing sınavlarında spellingler e, sayılmıyor. Neden? Çünkü aslında writing sınavında hoca sizin elinize sözlük bile verebilir, İstediğiniz kelimeyi araştırın diye.
hı.
Ve aslında bunu bir kopya olarak görmeyin. Bu bir yardım olarak görmeyin. Bu aslında bir yardım ama bu bir kopya değil. Çünkü orada zaten istediği şey cümleyi iyi kullanmak. Yani o kelimeyi iyi bir cümleye sıkıştırmak.
Hı hı.
Yani onun bir bağlaç oluşturmasını sağlamak.
Evet.
O şekilde İngilizce sınavı dediğim gibi birazcık zor oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra o şekilde.
Sınıfta bayağı bir farklı kültürden, farklı ülkelerden insanlar var, öğrenciler var. Onlarla olan arkadaşlığın nasıl oluyor mesela? Kolay anlaşabildin mi onlarla?
Sınıftaki farklı kültürler aslında international school'larda yani ne bileyim İngiliz öğrenci görmek çok da şey değildir.
Hı.
Nedir adı?
Hı.
Ee, çok rastlanan bir şey değildir.
Hı.
Daha çok Katar'da da görmek çok rastlanan bir şey değil ama bizim sınıfımızda bir iki tane var ve okulda da böyle beş on tane vardır yani.
Hı.
Yine görürsünüz ama.
Hı.
Ondan sonra daha çok Mısırlı, Libya, ondan sonra Ürdün, Jordan ama onlar da böyle kötü çocuklar değildir yani. Ee, sizinle bir diyalog yaparlar, işte konuşurlar, arkadaş olurlar.
Hı hı.
Çok fiziksel şeyler de değiller. Ona göre yani iyidir buradaki sosyalleşmede.
Hı hı. Peki İngilizcen nasıl oldu? Şimdi sen dördüncü sınıfa gidiyorsun.
Evet, ben mesela burada, buraya başladığımda ben aslında ilk biz Katar'a geldiğimizde, babamın işi olduğunda biz Katar'a geldiğimizde ben burada e, ana sınıfına başlamıştım ama ana sınıfını tam bitiremedim.
Üçüncü, dördüncü sınıfı yaptın ama. Hı.
Korona dönemi olduğu için biz Türkiye'ye geri gittik.
Evet.
Orada ana sınıfını bitirdim ama ana sınıfı bana ne kadar, yani ben ne kadar bir şey katmadı desem de bana aslında buradaki okulun şeyini öğretti ve bazı kelimeleri de öğretti bana. Ee, ondan sonra İngilizce seviyem nasıl oldu? Ben buraya ilk geldiğimde daha mesela ben yani me ne demek olduğunu bile bilmiyordum neredeyse. Onu da ana sınıfında öğrenmiştim.
Hı.
O zaman mesela A bir ise şu an B bir, B iki seviyelerinde İngilizcem var. Yani o da bana aynen o bana derslerde aynen ödevlerimi kendim yapabiliyorum.
Yani derslerde ödevlerini yapabiliyorsun. Sınavlar. Hı.
Sadece bazı böyle çok değişik İngiliz e, İngilizlerin kullandığı kelimeleri anlayamıyorum tabii.
Hı hı. Hı hı.
Ama onları da çeviri sayesinde kullanabiliyorum. Ama benim okulumda eğer B bir, B iki seviyesi, hatta B bir bile size yetiyor.
Evet.
Çünkü öğretmenler sizin İngilizcenizin o kadar iyi olmadığını görünce size yani zorunlu olarak İngilizce konuşturmaya çalışmıyorlar. Sizi anlamaya çalışıyorlar. Siz kimsiniz? Yani size daha fazla diyalog kurmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
O şekilde.
Hı hı.
Yani güzel İngilizce seviyesinde. Burada İngilizceyi hızlı öğrenmenizin en iyi yolu da hiçbir Türk'le muhatap olmamaktır.
Evet.
Neden? Çünkü yani burada en iyi şey sınıfınızda, okulunuzda, çevrenizde Türk olmaması. Neden? Çünkü ben buraya geldiğimde sınıfta hiç Türk yoktu.
Türkçe konuşmak zorunda kalıyorsun.
Yani zorunlu İngilizceyi bilmesen bile break time'de kendiniz başınıza oturamazsınız. Zaten bunu bir, iki, üç, üç gün yaparsınız. Üçüncü gün sıkılırsınız artık. Yani ben biriyle arkadaş olmak istiyorum dersiniz.
Hı hı.
Ve orada zorunlu İngilizce konuşuyorsunuz. Türkçe yok. Ya onun için zorunlu İngilizce konuşmak için, e, konuşmak istediğiniz için İngilizceniz istemeden de gelişiyor. Siz onun duyduğunu söylüyorsunuz falan filan. Ama Türkçe olunca hiç öyle bir şey gerek kalmıyor.
Hı
Ve Türkçeyi de İngilizceyi de hiç öğrenemiyorsunuz. En diğer iyi şey de öğretmenleri İngiliz olması.
hı.
Çoğu İrlandalı ama çoğu da İngiliz. İrlanda ve İngiliz zaten aksanları neredeyse aynı.
Evet.
Amerikan Amerikan aksanlı değiller. Ve e, kelimelerin telaffuzları çok güzel oluyor.
Hı
Tam telaffuzunu öğreniyorsunuz. Daha iyi oluyor ve sınıfta böyle sizi eğlendirecek aktiviteler oluyor. Katar'ın işte e, ha, sizin house color'larınız diye bir şey olur. Onu bütün sınıflarda yaparlar, tüm okullarda.
hı.
Ondan sonra o benim, bizim sınıfımız, bizim okulumuz olan red, blue, yellow ve e, green. Bütün o yani kırmızı, mavi, yeşil ve sarının hepsinin bir kaptanı vardır.
Hı hı.
İki ya da üç tane. Hepsinin adı vardır. Mesela Chewy bilmem ne bilmem ne diye. Hepsinin bir adı vardır aslında.
Evet.
Biz sizi ona göre ayırırlar ve o gün bir gün olur. Mesela Perşembe günü, mesela bu Perşembe günü, her, her Perşembe değil de Bazı özel günler siz sizin e, kendi house renginize göre giymek yani zorundasınızdır. Aslında giymezseniz de kötü bir şey olmaz ama giymeniz iyi olur. Atıyorum ben sarıyım, ben sarı giyeceğim.
Evet. Hı hı.
Onun için ve yani hızlı adapte olursunuz. Sizinle arkadaş olurlar falan. İyidir yani.
Evet.
Burası daha tercih ederim.
Katar'daki okulundan anladığım kadarıyla memnunsun yani.
Memnunum. Memnunum.
Buraya karşı. Evet. Güzel oldu bu söyleşi. Aynı zamanda bu arada biz neredeyiz? Lusail Marina'dayız.
Evet.
Değil mi? Karşıda bir dönme dolap görünüyor. Luna Park var. Ve arka tarafta da yeni açılan meşhur buranın oteli. Ee, Lusail buranın yeni yerleşim merkezlerinden. Oldukça hareketli. Bu marinaya da çok sıkça geliyoruz. Bu aralar havalar çok güzel. Ee, gelinebilecek mekanlardan biri.
Evet.
Gerçi bizim ev de buraya yakın ama e, Lusail yeni bir alan.
Ve eğer e, bir tavsiye daha bulunayım. Eğer buraya geliyorsanız e, şeyiniz, ne diyeyim, okulunuz Newton olabilir.
Hı hı.
Bir İngiliz okulu olması İngilizceyi öğrenmek için daha iyidir. Amerikan okullarında şöyle bir şey var. Amerikan okulunun zaten sistemini çoğunuz duymuşsunuzdur ama ö, siz zaten sınıf değiştiriyorsunuz.
Hı.
Öğretmen bir sınıfta kalıyor ve siz sınıflarınızı değiştiriyorsunuz. Atıyorum önceden Amerikan okuluna vereceğim diye e, karar verdiyseniz bir daha düşünün çünkü
Hı.
siz sınıfta kalmıyorsunuz. Öğretmenler değişmiyor. Atıyorum Arapçada, evet.
Her derste başka sınıfa gidiyorsunuz yani.
Arapçada Arapça öğretmenin kendi özgü bir sınıfı var.
<clears throat> Türkiye'den farklı. Hı hı.
İngilizce öğretmenin kendi özgü bir sınıfı var. Siz Arapça için Arapça sınıfına, İngilizce için İngilizce sınıfına gidiyorsunuz. Bu şekilde.
Şu anki o İngiliz sisteminde bizim Türkiye'deki gibi.
Evet, evet.
Sizin sürekli belli bir sınıfınız var.
Aynen.
Aynı sınıfa gidiyorsunuz o yıl boyunca.
Burada sadece bir tık yani İngi- e, Türkiye'de benim şaşırdığım şey Türkiye'deki farklı olarak teneffüs yoktur.
<coughs> Hı.
Sadece iki teneffüs vardır. Onlar da üç ders sonra e, bir tane yirmi dakikalık bir break beslenme olur.
Gerçi,
E, yemek yeme, oradan yemek almazsınız, beslenme yersiniz.
evet.
İki ders sonra bir daha olur yirmi dakikalık aynı şey beslenme. Ondan sonra iki ders sonra da okul biter.
Burada bir de anladığım kadarıyla Türkiye'deki okuluna kıyaslarsak öğretmenler biraz daha otoriter. Ee, öğrencilerin öğretmenlere karşı tavırları e, biraz daha disipline gidiyor diye biliyorum.
Evet. Olmalı.
Doğru mu?
Evet, yani öğretmene bir tavrınız, ne bileyim, e, öğretmene işte yaptığınız bir davranış burada çok ım, ciddiye alınır.
Hı hı.
Yani öğretmenle bu şekilde çok da samimi olmanız tabii iyi görünmez. Sadece normal bir düzeyde öğretmen öğrenci şeyinde.
İlişkisi içerisinde gidiyor.
Aynen.
Burası senin tabii avantajın bir noktada aslında bu öğretmenlerin natif İngilizce konuşması.
Evet.
Onun farkını nasıl fark ediyorsun? Mesela burada pek çok kişi tabii ki farklı milletlerden İngilizce konuşuyor. Ee, ama seninkiler native, hani e, U K ve İrlanda kökenli öğretmenlerin tamamı neredeyse orada bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
O aksan sana nasıl fark ettiriyor?
Burada Arapça öğretmenleri, Arapça, e, burada Arapça ve Fransızca öğretmeni dışında bütün hepsi ya İrlandalı ya U K'li.
Hı.
E, bazı E A diye ı, denilen asistanlar vardır. Bunlar İngilizcesi çok iyi olmayan, ı, bazıları seçilir tabii bütün öğretmen asistanı.
Öğretmen asistanları. Hı hı.
İngilizcesi çok iyi olmayan öğrencileri belli derslerde alırlar, bir teste sokarlar, bir şey okuturlar.
Hı hı. Hı.
O farklıdır. Bu farklı bir düzeydir.
İngilizce desteği veriyorlar yani.
Evet, İngilizce, yani daha fazla İngilizce konuşmaya maruz kaldırıyorlar. Onun için okul burada biraz daha erken başlar. Mesela Türkiye'de sekizde uyanıp bazen işte benim okulumda dokuzda yemek yiyorduk.
Hı.
Kahvaltı yapıp derse gidiyorduk. Burada altıda kalkıp yedide derse gidiyorsunuz.
Derste yedide okulda olmuş olman gerekiyor.
Aynen. Evet.
Tabii onun için de bir altı, altı on gibi en geç kalkmış hazırlanıyorsun.
Aynen. Eğer servis deseniz birazcık daha kötü oluyor. beş kırk falan kalkmanız gerekiyor.
Ama sen şanslısın tabii. Senin okulun çok uzak değil.
Evet.
O anlamda avantajlısın, evet.
Çok uzak bir okul seçmenizi tabii tavsiye ederim. Ve e, bir buçukta çıkıyorsunuz. Çok da dörtte falan çıkmıyorsunuz. Bu da iyi bir şey. Bir buçukta çıkıyorsunuz. O şekilde iyi.
Peki şey söyleyeyim. Ödevler nasıl? Çok fazla ödev veriyorlar mı? Ya da ödev ne zaman verip ne zaman geri alıyorlar?
Burada,
Yani hafta sonu ödev mi veriyor? Nasıl oluyor? Türkiye'den farklı olarak.
burada ödev sistemi çok güzel. Yani ben çok beğeniyorum ödev sistemi, ödev sistemini. Çünkü de benim Türkiye'deki okulumda her gün bir ödev verirlerdi. Yani az ödev verirler ama her gün o ödev bitmesi gerekiyordu ve hafta sonu iki günlüğüne kocaman bir ödev verirlerdi. Ama burada pazar günü okul başlıyor ve perşembe günü okulun son günü oluyor.
Hmm.
Bir kayıp.
Tabii burada cuma cumartesi tatil bu arada.
Evet.
O yüzden pazar <laughs> başlıyor.
Cuma cumartesi tatil. Pa- pazar günü başlıyor.
Evet.
Pazartesi ikinci günü olarak veriliyor ama cumartesi ve cuma da tatil. Yani cuma son günü değil. Cumartesi ve cuma tatil. Perşembe son günü. Ondan sonra dediğim gibi pazardan perşembeye kadar size falan ödev veriyor. Çok da kalın olmaz bu ödev.
Yani hafta içi veriyorlar ödevleri. İlk günü verip son günü geri alıyorlar.
Evet.
Hafta sonu ödev yok.
Geri alıyorlar ve hafta sonu ödev vermiyorlar. Evet, bu çok güzel.
Hı hı. Güzel.
Yani hafta sonu ödev vermiyorlar. Arada gezileriniz olur. Ee, gezilere götürürler sizleri.
Hı hı.
Öyle. Ha, hele mesela okulun aktiviteleri varsa bazen arada mesela ee, bazı okulların şeylerinde de perşembe günleri atıyorum yüzme günü olur. Çocuklar mayolarını giyer, gider bir yüzer, ondan sonra geri gelir. Bu her okulda yoktur tabii, bazı okullarda vardır.
Hı hı.
Ondan sonra öyledir yani, iyidir okullar.
Peki okula senin alışma sürecin ne kadar sürdü? Mehmet Emin. Yani sen Türkiye'den geldiğinde okula başladın.
Okula
Bu senin ikinci yılın. Dördüncü sınıfta başlamıştın sen. Ee, üçüncü sınıfı Türkiye'de bitirip. Bu e, ikinci yıl olarak başladığında nasıl oldu? Alışma süreci ne kadar sürdü mesela? İngilizce öğrenip derslerde aktif hale gelme süren kabaca ne kadardı?
Evet. Şimdi kabaca üç ay falandı. iki ay, iki buçuk ay o kadar falan.
Hı hı. O arada sana İngilizce destek verdiler, değil mi?
Ben İngilizce evet, bana mesela E A'ler almıştı beni. Çok, hatta her ders alındığı vardı. Ve eğer öğretmeninize özellikle belirtirseniz İngilizcesi çok iyi değil diye aileniz falan belirtirse ya da siz benim İngilizcem çok iyi değil falan diye belirtirseniz öğretmeniniz size bir E A ayarlar ve normal derslerde size açıklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu budur, bunu biliyor musunuz? Daha çok sizin yanınıza gelir ve ilgilenir.
Evet.
Ve yani o da güzel bir şey benim için. Bana çok ilgilendi mesela benim öğretmenim.
Hı hı.
Öyle.
Çok güzel.
Daha yani iki ay, iki buçuk ayda zaten aktifleşiyorsunuz. Ama bu aktifleşmede tabii biraz daha İngilizceyi öğrenmeye hırslı olmanız lazım bu aktifleşme iki ayda olması için.
Hı hı.
Yoksa yani üç ay, dört ayda alabilir. Ama yani eğer İngilizce öğreneceğim ben, der evde çalışıyorsunuz, e, İngilizceye de maruz kalacaksınız okul bitene kadar.
Hı hı.
Onun için.
Mesela herkes, yani seni izleyenler şimdi çoğunlukla merak ettiği konu şu olacak. Senin yaşlarındaki bir çocuğun buraya gelip okula başladığında e, okul başarısı e, nasıl etkilenecek, ne, ne zaman, ne kadar zaman içerisinde İngilizceyi konuşabilir, derslerinde kendi ödevini yapabilir, sınavlarında işte başarılı olabilir hale gelmesi ne kadar sürer? E, onu e, merak ederler. Mesela sen şu an e, okuldaki sınavlarında, ödevlerinde vesaire bunları nasıl kendi başına halledebiliyorsun?
Yani kabaca iki buçuk ayda ben kendi ödevimi yapılacak düzeye geldim.
Hmm.
Ve e, okulda konuşacak düzeye geldim. Aslında konuşmak sizin e, özgüveninize bağlı. Yani bir cümle bile konuşmanız özgüveninize bağlı.
Hı hı.
Atıyorum ben bazen mesela her gün okulda e, mesela yani bir şey sormaya çalışın ya bir konu bulun, bir şey sormaya çalışın. Bu aynen pratik yapmaya çalışın.
Pratik yapmaya çalışsın.
Bu hem aktifleştirir sizi.
Aynen.
Öğretmen de sizi seçer. Yani sadece orada sessizce oturmayın.
Evet.
Bu hem öğretmen sizi görmez hem öğretmen sizin varlığınızı bile hissetmez bazen. Ve yani hiç el kaldırmaz, hiçbir aktifleşmezseniz zaten öğrenemezsiniz zaten.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra öyle.
Peki. Güzel bir gezi oldu seninle. Derslerinde başarılar diliyorum sana da tekrardan. Ee,
Ve mesela burada her hafta şey olur. Ee, her hafta Star of the Week dediğimiz yani haftanın yıldızı.
hı. Daha.
Türkiye'de sınavlar en yüksek alan böyle rozet takarlardı ama burada bir sertifika veriyorlar. Star of the Week diye işte bilmem bu Mehmet için bunu gösterdik ya da derslerine böyle olduğu için. Bir de Doodle Maths diye burada bir uygulama vardı.
Hı. Hı hı.
Onun üstünden de size matematikten de bir ödül verirler ve okumadan da bir ödül ver, verirler. Her, her ay böyle bir şeyler olur. Ee, her perşembe günü Bir de Fransızca şeyi ve müzik, Arapça onları verirler.
Hı. Evet. Hı hı.
Arapça her hafta olacağını pek zannetmiyorum. Ayda bir falan verirler. Ve her yıl böyle yılın öğrencisi seçilir falan. Yani öyle.
Peki. Teşekkürler. Tekrar bir video daha çekeriz inşallah ileride. Bayağı faydası olmuştur herhalde söylediklerinin. Gelen sorulara göre yine belki ileride başka videolar çekebiliriz. Senin gibi buraya gelip e, okula başlayacak olanlar için belki başka akıllarına gelen farklı sorular varsa burada konuşmadığımız, e, duruma göre onun için tekrar bir yürüyüş yaparız seninle diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam. Peki. Herkese tekrar görüşmek üzere.